Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da arkadaşlar size şu anda gündemimizde aktif ve en kolay olan yöntemi, glitch'ini göstereceğim. Aslında zaten bayağı oluyordur. En az 3 hafta falan galiba. Halen aktif. Hem aradan uzun zaman geçtiği için hem de 2 tane var. Ben size en kolay olanını bu videomuzda göstereceğim arkadaşlar. Şimdiki tırın arkasından easy'mizi çıkarttık. Easy'mizi şu şekil buraya direktmen koyalım. Çizgiye yakın bir şekil, fark etmiyor aslında. Ondan sonra arkadaşlar buradan dışarıya çıkıyoruz. Dışarıya çıktıktan sonra arkadaşlar CEO araçlarından şöyle gördüğünüz bir buzartı getirmenizi tavsiye ederim. Buna binelim. Onu da göstereyim. Şöyle CEO'ya giriyorsunuz. CEO'dan CEO araçları dirip şurada sizde free yazması lazım. Tabii ki satın aldıysanız buzartı. Eğer ki almadıysanız gene de 10-15 bin dolara getirtirebiliyorsunuz. Bunun bir de hani helikopteri çağırmak istemiyorsanız yoldan herhangi bir araçla da gidebilirsiniz. Ya da ışınlayarak da. 3 imkanı var. Ama kesinlikle kendi aracınızla gitmeyin, yoksa glitch olmuyor arkadaşlar. Burada da geldik şimdik Facility'mize. Facility'ye girmeden içeride beleş bir araç bulundurmanızı, almanızı tavsiye ederim. Ya da istemediğiniz herhangi bir araç da olabilir. Easy'mizin aynısı olacak şu anda bu araç yani. Buraya da geldikten sonra arkadaşlar zaten videonun altında videoda lazım olan her şeyi yazacağız. Yani ne gerekiyorsa diye, ama bizim kanalımızı takip eden zaten bilir, genelde Facility ile Bunker arasında geçiyor glitchlerimiz. Şöyle yukarıda göstereyim, ben bu aracı kullanacağım. Yani easy olacak o. Beleş araba bu araba arada da o. Şimdi burada da arkadaşlar Size dediğim gibi iki tane var kanalımızda aktif olan. Bir buradaki taktik, bir de kola otomatında arkadaşlar. Ben size kola otomatındakini öneririm. Çünkü burada genelde takılıyor hani ya da ne bileyim zamanlama bilmem ne olayları olduğu için buradaki bence
Social media usage is not acceptable in the facility unless it's an authorized
GTA'da daha böyle ne bileyim iyi bilmeyen veya ne bileyim zoruna geliyorsa bunu tavsiye ederim lafın kısacası.
Remember to encrypt all off-site secure data channels with the updated SSH algorithm.
Şöyle hemen sol üstte zaten gözükecek bir şekilde dikilelim. Yaklaşalım. Evet, gördüğünüz gibi.
All detainees.
Evet arkadaşlar, burada da yapmamız gereken yukarıda sol üstte zaten gözüküyor. Ben de sağ yön tuşu, burada opsiyon tuşuna basıyorum. Ondan sonra sağ yön yaptığımda kartı açıp herhangi bir tane job'u başlattık. Hata verdi. Burada da tam içeceği içmeye başladığı anda job başlatıyoruz gene. Ve harita yok oldu. Yani glitch oluyor, devam oldu şu an.
Active campaign information is available in the briefing room.
Orada yapmanız gereken zaten tam içeceği içmeye başladığı anda ondan sonra tekrar bir job başlatıyoruz. Ondan sonra zaten kartta yok olup glitch aktifleşiyor. Ondan sonrası zaten <clears throat> buradaki beleş araba olabilir ya da istemediğiniz herhangi bir araç, yani kopyalayacağınız araç olacak aracı ben burada beleş aracı seçiyorum. İlla da bu araç olacak diye bir şey yok. <clears throat> Araca bindikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken arkadaş listenizde sizinle aynı eğimde olmayan birine gir yapacağız. İlk uyarı evet, ikinci uyarı hayır yapmamız gerekiyor. Ben şimdi gideyim arkadaş listemden birini bulayım. Bu arada da gaz tuşuna basıyoruz ve bırakmıyoruz bunları yapana kadar.
Şimdi bakalım bulduğumuz kişi. <clears throat> Evet, ilk uyarı evet, ikinci uyarı hayır. Hata veriyor. Bunu da onayladık. Araçtan indirdi bizi. Şu anda siz de arabadan böyle indiyseniz, araçsız bir şekilde attıysa doğru yoldasınızdır arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıktık. Ne yapacağız? Hemencek SEO'ya basalım. SEO'dan yani SEO araçlarından buz artı çağıracağız. Buz artımızda da buradan direktmen şeyimize doğru geçeceğiz. Bunker'ımıza. Bu arada küçük bir şey geçeyim için arkadaşlar. Arkadaşa gir çık bilmem vesaire bunları bilmiyorsanız kanalımıza abone olun. Bir önceki videolarımızda zaten detaylı gir çık ışınlama videolarımız da var. Onlara da göz atabilirsiniz. Evet, geriye dönelim şimdilik videomuza. Burada da yapmamız gereken artık bunker'ımıza giriyoruz. Evet, easy'mizde bıraktığımız şekilde yerinde duruyor arkadaşlar. Easy'mize biniyoruz. Buradan da normal bir şekilde tırımızın arkasına doğru gidelim. Hata veriyorsa eğer ki araç yani tırın arkasında araba var diye onu onaylayacağız. Evet, uyarı verdi, onayladık. Ve glitch'imiz de böylemene sonuçlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bu izimizin aynısı Facility'de olan beleş arabada aynısı oldu arkadaşlar. Böylemene de bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gider. Herhangi bir sorularınız veya belirtilerinizi, görüşlerinizi videomuza yazarsanız seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.